Herkese merhabalar, Fun All Time kanalına hepiniz hoş geldiniz. Meksika'da bugün arkadaşlar kısa bir video çekeceğiz. Markete gideceğim ve markette ne var ne yok, neler satılıyor bunları göreceğiz hep birlikte. Gelin hep beraber bunlara göz atalım. Hola a todos, bienvenidos canal de Fun All Time. Hoy nosotros vamos a mercado, eh, pero puedes con austos y subtítulo español. Muchas gracias por viendo este video. Todavía no puedes suscribirte, ahora puedes suscribirte. Ciao ciao. Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Şu an pazara geldik. Şu ileride kapalı pazar mevcut. Bu tarafta gördüğünüz gibi böyle yerler var. Bakın şu tortilla dedikleri e, lavaş gibi bir şey. E, mısırdan yapıyorlar. Bu video çok kısa olacak arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bu arada geçenki videoya yorum yapan arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Ve onun isteğini de bir dahaki haftaya gerçekleştireceğiz. Bir Türk Meksika'ya nasıl gelir, ne yapması gerekir, bunları anlatacağız bir sonraki videoda. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler şimdiden. Biz yavaştan böyle gezelim. Bakın şu şeyin, hayvanın derisi gibi bir, bir şey. Aynen aynen bu hayvanın derisi ama bu değişiyor. Şey de olabiliyor. Domuz da olabiliyor. İnek veya sığır etinden de olabiliyor ama çoğunlukla domuz yapıyorlar şunu. Bakın burada da peynir, süt ürünleri çeşitleri mevcut. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bulunduğum Meksika'da bulunduğum bölgenin pazarına geldik. Ve Meksika'da pazarlar bu şekilde. Şu ileride kapalı pazar var, daha orayı gezeceğiz. Bakın şimdilik böyle sokaklarda çoğunlukla satış yapıyorlar. Bakın aynı şekilde. Ve şöyle bir şeyler var. Bunlar cipsleri böyle kendileri de yapıyor. Ve böyle bayağı bir satıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çoğunlukta maske yok. Maske olmadığı için veya ne bileyim te-, fazla tedbir olmadığı için hızlıca geziyorum. Şuradan giriş yapalım. Kapalı pazarımız burası bu arada. Bakın buradan böyle kıyafet. Bak bu güzel olay. Gracias. Evet, bu güzel olay. Burası geçenlerde kapalıydı. Yeni açılmış sanırsam. Burası kıyafet bölümü. Şu biz karşıya geçeceğiz. Telefon kılıfları. Bakın görüyorsunuz mu? Etler böyle dışarıda. Hiç hijyenik değil. Bir de zaten bu virüs şeyinde hiç hijyenik değil. Şöyle göstereyim. ¿Qué tal? Biraz kalabalıkmış burası. Bakın şunlar hep domuz. Bak burada da balık reyonu mevcut. Ama niyeyse hiç istavrit, çupra, mupra vesaire yok. Ne balığıymış böyle ya? Değişik. Bak tavuklar böyle. Yine her şey dışarıda. İşte hiç hijyenik değil, bir de bu virüs günlerinde bir de böyle. Onun için şu an Meksika'da yirmi bine yaklaştı ölü sayısı. Şuradan gidelim. Şunlar da tabii hep domuzdan yapılıyor. Domuz etinden. Arkadaşlar çok hızlı gezeceğim. Görüyorsunuz. Hep etler metler hep dışarıda. Sıcaktan bozulmuyorlar da.
Neredeyse Türkiye ile aynı meyveleri var. Birkaç. Şu papua bu arada arkadaşlar. Gracias. Mango var. Farklı olarak.
Tenemos el jamón y la...
Normalde hep üstünde fiyatları yazar ama bugün yazmamışlar. Cumartesi olduğu için çok insan gelir diye mi artık bilmiyorum. Kilosu on altı pezoymuş. Şu domatesin. Şuradan girelim. Bakın şu bayan mühendismiş.
Ya me dijo que sí.
O gö- gördüğünüz bayan mühendismiş ama gördüğünüz gibi pazarcılık yapıyor. Burada okumak çok kolay. Yani burada yolda geçene bile sorsanız mühendisiz diyorlar. Öyle bir kolay yani. Evet arkadaşlar, kapalı pazarımız böyle ufak bu şekildeydi. Şimdi şöyle şu ileride tavukçular var, oraya doğru gideceğiz. Bakın gördüğünüz gibi cipsleri bile güzel. Geçen haftada buralar hep kapalıydı, açık değildi. Bugün açmışlar. Evet, çok kalabalık. Evet, şu an tavukçulara geldik. Gördüğünüz gibi burada da hep dışarıda tavuklar. Hiç hijyenik değil. Ay, bilmiyorum görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi kızarmış piliçleri bile közde yapıyorlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün de böyle oldu. Çünkü gördüğünüz gibi çok kalabalık ve çoğu maske kullanmıyor. Bu arada Meksika'da dediğim gibi yirmi bine yaklaştı ölü sayısı. Onun için ben de hızlı dolaştım. Fazla temas etmemeye çalıştım. Onun için sizler için fiyat soramadım bazı. Biliyorum istediğiniz işte domatesin kilosu kaç, şunu kaç falan sormam daha iyi olurdu fakat dediğim gibi hiç temas halinde bulunmak istemedim. Çok hızlıca geçtim. Umarım anlarsınız. Beğenirsiniz videoyu. Eğer beğenirseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. İyi